Luna Medya ve RatelMedya sunar.
Yılın Hukuk İnsanı Avukat EBUBEKİR ELMALI alkışlarınızla sahneye geliyor.
Buyursunlar. Sayın Elmalı.
Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Kadına karşı şiddetin önlenmesiyle ilgili birçok makale e, yazdım ve gerek hükümetimizle gerekse S T K'larla bu konuda birçok konuda istişarelerde bulunduk. Tek amacımız kadına karşı şiddetin önlenmesinde en azından ilk etapta biraz frene basabilmekti. Ama bu kadar makale, bu kadar konferansa rağmen bir arpa boyu yol ilerleyebildik mi? İlerleyemedik. Dolayısıyla burada ödül alanların içerisinde herhalde istediğini yapamayan en başarısız insan olarak ödülümü alıyorum. Ee, tabii bu ödülü bize layık görenler, teveccüh buyuranlar başarımız için değil de yapmış olduğumuz emeğe saygı için bunu bize teveccüh buyurdular. Gerçekten çok emeğim oldu. Ee, bu konuda kadına karşı şiddetin önlenmesi için yazmış olduğum makaleler veya ortaya sunmuş olduğumuz dokümanlar tahmin ediyorum bir külliyat oluşturur. Ee, sadece bu emeğin bir cümleyle özetini söylemek istiyorum. Kadına karşı şiddetin önlenmesinde en önemli aktör toplumsal bilinçtir. Yasalardan da önemlidir toplumsal bilinç. Dolayısıyla kadına karşı şiddet dendiği zaman aklınıza şiddete uğramış, darp edilmiş, öldürülmüş bir kadın gelmemeli. Çünkü ekonomik şiddet, psikolojik şiddet ve cinsel şiddet gibi sonuçları öldürülmüş bir kadın sonucu doğuracak birçok şiddet çeşidi var. Ve bunlar öte, öldürülmüş bir kadından daha vahim sonuçlar doğuruyor. Çünkü özellikle psikolojik şiddete uğrayan bir kadının faili asla cezalandırılamıyor. Çünkü bulamıyorsunuz. Dolayısıyla sizden ricam, Kadına karşı şiddet dendiği zaman ekonomik şiddette de psikolojik şiddette de toplumsal olarak aynı tepkiyi gösterelim ve eğer bu tepkiyi göstermezsek yüz yıl daha kadına karşı şiddeti konuşuruz ki bu Türk toplumu gibi medeni bir topluma asla yakışmıyor. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Fotoğraf çektirelim mi?
Sağ olun efendim.
Her ne olursa olsun çalışmalarınızdan vazgeçmemeniz ümidimiz.